Enpara karekod ile nasıl para çekilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Müşteriler Finansbank kartları yanında olmadan da para çekme işlemlerini oldukça kısa bir süre içerisinde gerçekleştirme hakkına sahiptir. Bunun için öncelikle Enpara müşteri bilgilerinizi cep telefonunuzdaki Finansbank uygulamasına girmeniz gerekmektedir. Ardından menü üzerinde yer alan karekod bağlantısına tıklayın ve devam edin. Karşınıza çıkan ekranda hızlı para çekme butonu bulunmaktadır. A T M üzerinden şifresiz olarak giriş yaptıktan sonra karekod işlemleri ve para çekme menüsü üzerinden karekod ile para çekme butonuna tıklayın. Telefonunuzu A T M üzerinde bulunan Q R koda okutma işlemi yapın. Kartsız borç ödeme işlemlerinizi de karekodu okutarak oldukça kısa bir süre içerisinde gerçekleştirebilmeniz mümkündür. Enpara karekod ile para çekme işlemi Finansbank A T M'leri üzerinden yapılmaktadır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.